Sen yanlış yol tutmuşsun Osman. Bu zamanda böyle silahlı eşkıyalık olmaz. Tokat mı yedin? Sen de büyük tokat atacaksın.
Osmanlı tokadı mı?
Öyle tokat değil. Seni dolandırdılar mı, sen de dolandıracaksın.
Yok arkadaş, ben yapamam. Kimseyi tokatlayıp dolandıramam.
O zaman sittin sene Emine'ne kavuşamazsın. Babanın intikamını alamazsın. Acımasız olacaksın. Bundan sonra benim yanımda kalacaksın. Ben tokatçılığın kitabını yazdım arkadaş. Tokatçılık derslerine başlayalım. Beni iyi dinle. Gözlerini iyi aç.
Şogunu Çin'den getirdim. Bir eroin yapıyor. İlaç gibi.
Haçama şotaki kofaka basmazsa.
Faka basmazsa bokoto yemişişko.
Eyvah ko. Ondan sonra patlat tokatı.
Böyle mi? Türk parası yok yanımda. Amerika'dan geldiğim için <laughs> dolar parası var. Bundan sonra Kara Erol'a karbonat Erol derler herhalde. <laughs> Karbonat, canım kardeşim.
Sen ha?
Ben de senden bahsediyordum.
Görüyorsun ne kadar basit.
Şevket, bana bu kadar basit işler verme. İş biraz ağır olsun ki kendimi göstereyim.
Şimdi her şeyi öğrendin. Söyle bakalım, karşına bir adam dikilirse ne yaparsın?
Elini sıkarım. Alnıma vururum. Kafamı duvara vururum. Tabağa fırlatırım.
Sen benim yaptıklarımı niye yapıyorsun?
Sen bana ne yaparsam onu yap demedin mi?
Oh, sen adam olmazsın.
Sen hiç olmazsın.